Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle daha önce Telegram'da paylaştığımız fakat YouTube'a videosunu çekmediğimiz xBank airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar ben bu airdrop'tan kazancımı sağladım, çekimimi yaptım. Yani güvenilirliğini kendimce aldım. Yani ben risk aldım, denedim, oldu. Fakat sonuçta xBank yani çok fazla da bilinmeyen bir borsa. Hani sanırım İngiliz borsası ama hani öyle destekleri bile sadece WhatsApp üzerinden var. Hani ne kadar yasal, ne kadar güvenilir onu bilemem. Yani burada anlattıklarımı da lütfen bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Ben size sadece kendi kazancımızı göstermek istiyorum. Eğer ki siz de risk almayı tercih ederseniz, katılım göstermek isterseniz bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Yani benim buradan bir kazancım zaten olmayacak. Çünkü maksimum referans sınırı var. Ben bu referans sınırını çoktan doldurdum. Sadece ihtiyacı olan arkadaşlarımız riske atmak isterlerse bu konuda haber vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar airdrop'umuz bu. Burada olay ne arkadaşlar? Diyor ki Rewards up to 10.000 BUSD kullanılabilir şekilde duruyor. Arkadaşlar burada her davetinize size 5 dolar ve 1000 trial fund yani deneme bonusu veriyor. Bu bonuslar ne işe yarıyor bilmiyorum ama 5 BUSD çekilebilir. Ayrıca arkadaşlarınız her alım yaptığında yani yatırım yaptığında onun %10'u kadarını size veriyor arkadaşlar. Bir de 5 dolar kayıt bonusu veriyor falan. Bunları bilmiyorum açıkçası. Ama ben şu üstte olan 5 BUSD ve %10'luk ödülleri aldığım için size de bunu aktaracağım. Gördüğünüz gibi 21 referans olmuş. Ben hani bunu 10'da tutmaya çalışıyordum ama fark etmemişiz, 60 bir anda. Ve ben buradan 3 arkadaşımın yatırımıyla birlikte 10 referansımdan 5 dolar, 3 arkadaşımın da yatırımının %10'undan toplamda 68 dolar bir karım olmuş. Fakat burada ben bunu çekmek istiyordum da mesela şuradan göstereyim. BUSD olarak yatıyor arkadaşlar ödüller. Mesela ben bunu çekmek istediğimde şuradan wallet'ımıza dönelim. 5 doların ne işe yaradığını henüz çözemedik. Şimdi ben buradan çekmek istediğimde şuradan send dediğimde minimum 100 dolar gerekiyor. Şimdi ben bu 100 dolara yatırımsız erişemiyorum. Çünkü 10 ref sınırı var. Her referansımızdan da 5 dolar geliyor. Diyelim <clears throat> bütün arkadaşlarımız yatırım yaparsa 100 yani 50 dolar üstünde yaparlarsa sanırım 100 dolara ulaşırım. Ama tabii ki hani bunu herkesin yapmayacağını da varsayarak ben 68 dolar civarında bir kazancım Kazancıma eriştim. Üstünü de ekledim. Nasıl ekledim onu da söyleyeyim. Şimdi My Binance USD kısmından satın alımı gerçekleştirmek istiyorum. Burada borsadan yatırım yapamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece kredi kartı veya Apple Pay yöntemiyle alım yapabiliyorsunuz. Şimdi Apple Pay'e ben baktım. Orada fee oranı biraz daha yüksekti. İstediğim gibi sonuç alamadım. Bir de yurt dışına açık olması lazım kartınızın bu işlemi yapabilmek için. Bu yüzden kendi Akbank kartımı kullandım. Yurt dışına açık olan Akbank kartımı kullandım arkadaşlar. Ben buraya bir 1100 TL yatırdım. Fakat şimdi benim 68 dolarım vardı. Bu yüzden yeterli geldi arkadaşlar. Ama örnek veriyorum, siz 50 dolarınız varsa 1100 TL size yeterli gelmeyecek. Çünkü yatırırken fee alıyor, 99'larda falan kalabiliyorsunuz. Bu yüzden 60 dolar falan yatırmanız gerekiyor. Sadece 10 referansa ulaşıp çekeceksiniz. Eğer dediniz ki ben hani 5 referans elde ettim, 25 dolar. Bu sefer de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 80 dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Yani şu da 1700 falan diyebiliriz. Tabi burada önemli olan bir detay daha var. Dolar kurunu burada 20 üzerinden sayıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Hani 20 dolar kazanacağız. İşte 85 dolar yatırdım. Bunu bana 1700 TL'ye verdi. Ben normalde 85 dolar alsam ne kadara gelir? Bunun hesabını yapmanız gerekiyor. Şimdi ben buradan alımımı gerçekleştirdim arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Order history'mden benim gerçek, ben birkaç tane hatalı işlem yaptığım için kart iptalleri, işte eksik bilgi vesaire gibi. Ben sadece şu benim 1100 TL'ye olan complete işlemim var ve ben bu para benim alım yaptıktan yaklaşık 24-40 saat civarında bir sürede geldi. Yani çok uzun bir sürede geliyor, onu da söyleyeyim. İkinci olarak da çekim yaptıktan 12 saat sonra falan Binance borsama bu ödeme geldi. Bunu da gösteririm arkadaşlar videoda. Kapak fotoğrafı olarak görebilirsiniz, sorun yok. Bunu çektim. Dediğim gibi yaklaşık 3 günde falan ben bu işlemleri tamamlayabildim. Hani dediğim gibi ben bunu anlatma nedenim hani takipçilerimizden yapanlar olmuştur. Kamuoyunda bilgi oluşturmak, kendi tecrübelerimi size aktarmak için. Hani burada bir kazanç sağladım mı ben? Ben sağladım. 20 TL'den dolar aldım. 55 dolar falan. İşte 1100 TL'ye falan geldi. 50 dolar kar bıraktı bana. Bu da ne demek? İşte 200 lira zarar ettiysem 1000 lira kazancım oldu. O anlamda söylüyorum yani.
Bu işlemi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Borsama da çekim yaptım. Dediğim gibi riski var. Sadece iPhone'larda kullanılabilen bir uygulama. Eğer katılmak isteyen olursa aşağı bırakıyorum linkini. Katılabilirsiniz. Ama bana kalırsa bu işi sadece bu işle cidden ilgilenenler ya da hani şansını zorlamayı sevenlerin yapması lazım. Çünkü bazı riskleri var. Bu yüzden herkesin bu riskleri alamayacağını düşünüyorum. Elinizdekini de kaybetmenizi istemem. Burada dediğim gibi diyelim kayıt oldunuz. Herhangi bir KYC yapmıyorsunuz. Sadece kredi kartı yüklemesinde yapıyorsunuz. Kendinize ait davet kodunu 10 arkadaşınıza kadar paylaşarak hepsinden 5 dolar kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın KYC yapmasına gerek yok arkadaşlar. Sadece linkinizle uygulamayı indirip cep numarasıyla kayıt olup uygulamaya bir kez girdiklerinde size 5 dolar anında tanımlanacak. Maksimum 10 arkadaşınıza kadar da bu ücreti alabilirsiniz. Ama sadece iPhone kullanıcılarıyla bunu yapabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar elimden geldiğince bütün bilgileri size aktarmaya çalıştım. Eğer siz de tercih ederseniz katılabilirsiniz. İstemeyenler de, risk almayı sevmeyenler de bu etkinliğe hiç girişmesin derim. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Herkese de bol kazançlar diliyorum.